Selam arkadaşım, serinin yeni bir bölümüne hoş geldin. Burada unutmadıysan oyun ve filmlerden gördüğümüz popüler ve ilginç silahların gerçek hayattaki versiyonlarıyla karşılaştırma yapıyorum. Bugün ise MP7 gibi harika bir makineleri hakkında konuşacağız. CSGO'da bu silah bir zaman boyunca herkesin sevdiği ve efsanevi olan MP5'in yerine geçiyordu. CS'de ise MP7 oynanış olarak açıkçası sıradan bir şey. Yani kendi özel tarzına sahip değil. Ve aslında MP5 ya da MP7 olsun oyunlarda çok da fazla bir fark yok gibi. İkisi de neredeyse aynı özelliklere sahip ve göze batan tek değişiklik sanki sadece onların görünüşleri gibi. Peki bu gerçekten de öyle mi? Bence sorunun cevabını almaya biraz çalışalım. CSGO için konuşacaksak burada MP7 otomatik tabancalar arasında sağlam bir ortalama olduğunu diyebiliriz. Birçok oyuncu ekonomi roundları için bu silahı bazen tercih edebiliyor. Çünkü şöyle, paranız yok ve tam tersi kendinize güveniniz çoksa takımla birlikte 3-5 kuruş ortaya atıp MP7 almak belki de mantıklı gelebilir. Bu durumda roundu kazanma şansınızın yükselme ihtimali var. Karşı taraftan da bakarsak eğer düşman takımı eko yapıyorsa MP7 kullanılması gayet mantıklı olabilir. Zırhsız hedeflere gayet güzel hasar veriyor ve kill başına aldığınız para ödülü sizi emekli edecek kadar var. Silah gene de genel olarak çok tercih edilmiyor. Hasar açısından öyle mükemmel bir başarısı yok. Düşman zırh alırsa MP7'nin bütün işlevi kaybolur. Buna rağmen düşük geri tepme, yüksek atış hızı ve 1500 dolarlık ucuz fiyatı sağlam yönleridir. Sırf bu muazzam 3 özellik sayesinde silahı az çok oyunda görebiliyoruz. Fakat aranızdan birisi MP7'yi gerçek hayatta elde etmek isteseydi bunu yapmak mümkün olmazdı. Şu anda satın alınması neredeyse yasak. Çünkü silah özellikle sadece özel timlerin kullanımı için mevcut. Bir de CSGO'ya bakarsak orada en pahalı MP7 kaplaması 370 dolar gibi bir fiyata sahip. Ana konuya gelmeden önce Dmarket'ın oyun içi eşyaların alış, satış ve takası için mükemmel bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Burada çok karlı fiyatlarla rahatça itemlerinizi satabilirsiniz. Kolayca satın, hızlıca paranızı çekin. Kazandıklarınızı güvenli, basit ve hızlı bir şekilde çekmek için de sitedeki bütün para gönderme yöntemlerini kullanabilirsiniz. Ayrıca yeni güncelleme sayesinde özellikle olarak elde etmek istediğiniz skinleri site üzerinde çok kolayca bulabilirsiniz. Bunun için sadece istediğiniz şartları girmeniz gerekiyor. Atıyorum istemediğiniz bir sürü eşyanız varsa da onları burada tek güzel bir itemle takaslayabilirsiniz. Ya da sadece tek bir tuşa basarak site kendisi size en uygun eşyaları teklif edebilir. Dmarket'ın en iyi yönü herhangi bir eşya olsun onu burada Steam'e göre çok daha uygun bir fiyata satın alabilirsiniz. Siteyi kullanmak için iki yöntem var. Birincisi botlar ile, diğeri de direkt Dmarket aracılığı sayesinde daha ucuz bir komisyonla başka oyuncular arasında işlem yapabiliyorsunuz. Siz hangisini isterseniz tercih yapabilirsiniz. Kesinlikle bir bakmanızı öneririm. Bütün linkler açıklamada olacak. MP7 çok iyi tanıdığımız Heckler & Koch şirketi tarafından 2000'li yıllardan beri üretiliyor. Bu silah efsanevi kabul edilen MP5'in güncel ve çok daha ileri bir versiyonu olarak sayılmakta. 40 yıldır dünya tarafındaki akla gelen bütün değişik kolluk kuvvetlerinde hizmet ediyor. Fakat yeni geliştirilmiş MP7 ise özellik ve şekil açısından abisine göre büyük fark gösteriyor. Bunu söylemek için profesör olmaya gerek yok. Her şey zaten ilk bakışta anlaşılıyor. Kullandıkları mermi çeşitleri farklı ve çalışma prensipleri birbirine hiç benzemiyor. Böylece MP7, MP5'e göre değil de daha çok G36 tüfeğine bakılarak tasarlandığını diyebiliriz. Sınıflandırılmasına bakarsak MP7 yeni bir kategori olan Personal Defense Weapon yani bireysel savunma silahı olarak geçiyor. Bu gruba dahil edilmek için silahın taşınabilir, otomatik ve aynı zamanda zırhları delme konusunda iyi olması gerekiyor. Böyle bir kategori NATO talebi üzerine daha 80'li yıllarda ortaya sunuldu. Olay şu ki o zamanlarda artık yavaştan sıradan askerler bile en kötü ihtimalle en azından bir çelik yelek takmaya başlamıştı.
Tabi bunlar normal taarruz tüfeklerine karşı pek çok iş görmüyorlardı. Fakat tabanca mermileri onlara hiçbir şey yapamıyordu. Mesela 9 mm kalibresi güzel bir örnek. Sonuç olarak eğer düşman böyle bir çelik yeleği giyerse Beretta ya da MP5 gibi zayıf silahları kuşanmış bir insan için bu durumda savaşmak çok ama çok zor olacak. Çünkü attığı mermi direkt düşmana hasar vermeyecek. Bu tür problemi çözecek bir silahın geliştirilmesinde en büyük sebep Sovyetler Birliği ordusuydu. Süreçte büyük bir rol oynadılar. O zamanlarda çelik yeleği standart bir piyade ekipmanı olarak kullanıma almışlardı. Yani artık her asker bir zırh savunması giyecekti ve NATO o anda biraz tedirgin olmaya başladı. Çünkü Sovyetlerin her an Avrupa'da bir savaşa gireceğinden korkuyorlardı. Bu yüzden de hemen Kevlar'ı bile delebilecek mermi kalibresini tasarlamaya başladılar. Ve o yeni kalibreyi kullanacak silahı da tabii ki de. Bu iş için önce Fabrik Nasyonel firması P90 makinalısı ve 5.7 kalibre ile bir şeyler denemeye çalıştılar. Gayet güzel sonuçlar da aldılar. Ama Heckler Koch da kolay kolay pes edecek değildi. Böylece MP7'yi yarattılar. Fakat 10 yıl gibi bir gecikmeyle. Evet, zamanlamalara dikkat etmek gerekiyor. Bunu anlamış oluyoruz. Gene de işler nasıl bir şansla döndüyse de MP7 çıktığı zaman NATO'nun bu kadar korktuğu Sovyetler Birliği şaka gibi çoktan dağılmış oldu. Ve artık bütün savaş tiyatrosu Orta Doğu bölgesine kaydı. Bu coğrafyanın önemli bir özelliği de burada çelik yelekler öyle fazla bir talep görmüyor. Bu nedenle neredeyse hiç kullanılmıyor. Gene de MP7'yi o kadar küçümsememek lazım. Çünkü zırh delmesi sadece onun tek iyi olduğu yönü değil. Bireysel savunma silahları ana silahlı kuvvetlerin kullanımı için düşünülmedi. Daha çok bu tür silahları taarruz tüfeklerini görevinden dolayı taşıyamayan personeller tercih eder. Yani bunlar kim olabilir? Zırhlı araç mürettebatı, pilotlar, sağlık personeli, mühendisler ya da en basiti şoförler. Önceden bunlar tabancadan daha güçlü bir şey kullanamıyordu. MP7 ise tabanca boyundan bir tık daha büyük olmasına rağmen yüksek atış hızına ve ciddi bir güce sahip. Bu yetmiyor gibi bir de üstüne çok güzel zırhları delebiliyor. Bütün bunlarla birlikte dolu halde ağırlığı sadece 2 kiloya geliyordu. Ayrıca kolayca taşınabilirdi ve ihtiyaca göre dipçiğini katlayabiliyordunuz. Bütün bunlarla birlikte kullanımı konforluydu. MP7'nin ana özelliği ise yeni 4.6 kalibresiyle çalışıyor olması. Görünüm olarak bu mermi minyatür tüfek mermisine benziyordu ve 9 mm ile en büyük farkı mermi çekirdeği çok daha hafifti. Yani 9 mm'de bu 5 gramsa 4.6 sadece 2 gramdı. Bunun sayesinde mermi uçuş hızı iki katına çıkıyor. Tam olarak saniyede 725 metre. Böylece yüksek hızı ve sivri bir ucu olması zırhı nasıl deldiğini bize açıklıyor. Bunun tabii ki de diğer başka güzel yönleri de vardı. Düşük geri tepme gibi. 9 mm mermileriyle ateş etmenin kıyasıyla bu iki kat daha düşüktü. Yani gerçekte MP7'den bir mermi sırasında atarsanız otomatik şekilde ateş etmenize rağmen mermiler aşağı yukarı birbirine yakın gider. Ayarlanır dipçiği ve namlu altındaki tutma kolu da bunlara güzel yardım ediyor. Sonuç olarak MP7'den ateş etmenin kolay olduğunu diyebiliriz. Bu silahla hem güzel vuruşlar yapabilirsiniz hem de kullanılma sırasında keyfiniz kaçmıyor. Fakat 4.6 kalibresi kendi kusurlarına da sahip. Mermi yumuşak kevlar yelekleriyle kolayca baş edebilirken daha ciddi bir zırh parçalarıyla test edecek olursak burada ne yazık ki hiçbir şey yapamıyor. Elimizde olanlara baktığımızda zırh delme gerçekten de mevcut. Fakat baya bir kısıtlı. Savunmasız hedeflere ateş edersek bu durumda küçük mermi fazla bir öldürücü güce sahip değil ve isabet ettiğinde bir 9 mm mermisi kadar hasar vermiyor. Çünkü 9 mm ile birkaç isabet hedefi etkisiz hale getirmek için yeterli olur. Aynı zamanda 4.6 kalibresi ile biraz daha fazla mermi atmanız gerekecek. CSGO dünyasına bir bakacak olursak burada bilinmeyen sebeplerden dolayı MP7 9 mm Kalibresini kullanıyor. Ve bu tamamen bir yalan. Çünkü gerçek hayatta sadece 4.6 kalibresini kullanan MP7'ler mevcut. Bunun yanında başka saçmalıklar da var. Şöyle ki silahın oyun içi modelini detaylı incelersek şarjörü kabzasından bayağı bir dışarı çıktığını görebiliriz. Böyle gözükmesi için de 40 mermilik büyük şarjörleri kullanmanız gerek. Fakat oyunda elimize verilen sadece 30 mermilik. Diğer bir yanlışlık atış hızıyla alakalı. Çok da büyük bir şey değil ama gene de böyle şeylere dikkat etmek lazım. Gerçek MP7 dakikada 950 mermi atabiliyorken oyunda bu rakam sadece 800 mermi. Bana göre komik diğer bir hata, oyunda gördüğümüz kadarıyla MP7'yi kullanan karakter çok da tecrübeli birine benzemiyor. Bana şunu söyleyin, neden onun MP7'nin çıkartılabilir dipçiğinden haberi yok? Çünkü açılmış dipçikle silahı kullanmak net bir şekilde daha konforlu olacak. Ve bu tercih meselesi falan da değil. Dipçik yardımıyla isabet oranının yükseldiği gayet ortada. Fakat anlaşılmayan sebeplerden dolayı bizim oyuncu kapalı dipçikle gezmeye devam ediyor. Her ne kadar bu şekilde düşmanları vurmak zor olsa da. MP7'nin hasarına gelirsek CS'de zırhlı adamı vücuttan indirmek için 6-7 mermiye ihtiyacımız olacak. 4.6 kalibresi öyle abartı bir durdurma enerjisine sahip olmadığını hesaba katarsak bu gayet de gerçekçi bir şey. Genel olarak baktığımızda MP5 silahı dünya tarafında popülerlik ve saygı kazanırken onun daha gelişmiş hali sayılan MP7 ise bütün havalı özellikleriyle aynı başarının yakınına bile gelemedi ve herkes tarafından kullanılmak yerine sadece çok dar bir çevrede tercih ediliyor. Böylece genellikle sadece Avrupa tarafları küçük özel birliklerde hizmet ediyor. Bir de meşhur Amerikalı SEAL Team'i de bunlardan birkaç tane satın almıştı. Onun dışında silah öyle dünya tarafından kabul görme gibi bir başarı elde edemedi. Fakat onun enteresan farklı görünüşü birkaç filmde ve oyunda gözükmesini sağlayabilmiş. Oralarda genellikle ön plana çıkmasa da en azından güzel bir farklılık getiriyor. Şimdi de bu silahın hikayesini öğrenmiş oldunuz. Her şey hoşunuza gittiyse de like atarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.